Herkese merhabalar, ben yakınkampüs.com'dan Erol Mesut Gün. Bugün HTML5 ve CSS3 dersimizin 14. dersi olan Transform komutu ile ilgileneceğiz. Öncelikli olarak Transform komutunun ne yaptığı hakkında isterseniz kısa bir bilgi vereyim. Transform komutu çeşitli ögelerin şekilsel, açısal, boyutsal ve pozisyonsal değerlerini değiştirmeye yarayan bir komut. Şimdi hatırlayacağınız üzere bir önceki dersimizde gradientla ilgili çalışmıştık. Ve görüntüdeki ağaç oyuna benzeyen bir görüntü elde etmiştik. Şimdi bir ögeye ihtiyaç duyduğum için yine bu kutucuk üzerinden çalışarak örnekleri verip transform komutu hakkında daha geniş bilgi sahibi olmak istiyorum. Dolayısıyla hemen kod sayfama gidelim. CSS ile ilgili bu kodları oluşturmuştuk. Bu kodların istiyorsanız silebilirsiniz, istiyorsanız yeni baştan yaratabilirsiniz. Ben zaman kaybetmemek için bu kodlar üzerinden devam edeceğim. Şimdi eski kodları tekrar üzerinden geçmeye gerek yok. Çünkü bugünkü dersimiz aslında onlarla çok ilintili olmayacak. Dediğim gibi bugünkü de konumuzun asıl yıldızı diyelim, transform komutu. Dolayısıyla hemen transform komutunu öğrenmeye geçebiliriz. Bunu yapmak için direkt WebKit komutuyla başlıyorum. WebKit dedikten sonra transform'la komutumu çağırıyorum. WebKit transform'la öğrenebileceğimiz belki de en basit komut şu. Translate komutu. İsterseniz hemen translate yazalım ve direkt bu kısma bir değer atayarak nasıl bir etkisi olduğunu görelim. 100 piksel dedim, save ettim. Şimdi hemen internet sayfama gidiyorum. İnternet sayfamı güncellediğim zaman ne olduğunu gördünüz. Ana konumundan, ana pozisyonundan 100 piksel olarak sağa kaymış oldu. İsterseniz bunu 100 piksel diye bıraktığınız zaman sadece X yani yatay düzleme etki edecek şekilde işlev görüyor. Diyelim ki buraya bir tane daha 100 piksel yazdık ya da farklı bir değer de yazabiliriz tabii ki. Yine save ettim. Sayfamı güncellediğim zaman bu sefer de hem 100 piksel sağa hem de 100 piksel aşağı kaydığını görmekteyim. Diyelim ki X düzlemine yani yatay düzleme etki etmeden sadece dikey düzlemde, düşey düzlemde etki etmek istiyorum. Onu yapmak için istersek buraya 0 piksel değeri yazıp 100 piksel değeri bırakarak ve sayfamızı güncelleyerek sadece Y düzleminde 100 piksel aşağı inmesini, X düzlemin konumunu değiştirmemesini sağlayabilirsiniz. Bunu yapmak için daha demin yazdığımız gibi 0 piksele 100 piksel yazabileceğimiz gibi aynı zamanda komutu şu şekilde değiştirebiliriz. Buradaki 0 piksel değerini kaldırırım. Translate'ten sonra Y yazarım. Translate Y yani Y düzlemindeki değeri değiştir diyerek sadece 100 piksel bırakıp dosyamı save ettim. Şimdi internet sayfamı güncellediğim zaman yine aynı etkiyi elde ettiğimi görmektesiniz. Dolayısıyla böyle bir kullanım yapabiliyoruz.
Yani translate komutuyla objemin pozisyonlaması hakkında değişiklikler yapabiliyoruz. Şimdi isterseniz bu kısmı silelim. Başka bir transform komutu olan scale'a geçelim. Scale için yine WebKit yazdıktan sonra transform yazacağım. Transform dedim. Bu sefer buraya daha deminki gibi translate değil, scale yazıyorum. Scale İngilizce'de ölçek demektir. Dolayısıyla yapacağımız komut diyelim ki 1.5 olsun. Save ettim ve internet sayfamı güncellediğim zaman bakın objemin boyutunun değiştiğini görmektesiniz. Normaldeki boyutundan 1.5 kat daha büyük bir hale geldi. Yani X ve Y değerleri, yani yatay ve düşeydeki kenar uzunlukları 1.5 kat artarak yeni bir boyuta sahip oldu. Daha da büyümüş oldu. Bu scale komutu, yani ölçeklendirme komutu gördüğünüz gibi objenin çeşitli uzunluklarıyla ilişkin değerlerindeki büyümeleri ve küçülmeleri sağlıyor. Bileceğiniz gibi bir sayıyı 1 ile çarpmak kendine eşit demektir. Birden daha küçük bir sayı olarak mesela 0.7 ile 0.8 ile çarptığımız zaman objenin küçülmesini bekleriz. Birden büyük bir sayıyla çarptığımız zaman pozitif ve birden büyük bir sayıyla çarptığımız zaman da objenin büyümesini bekleriz. Şimdi burada 1.5 dediğimiz için 1.5 kat boyutuna ulaştı. Dolayısıyla yarım kat daha da büyüdü. Ama biz buraya mesela 0.6 gibi bir değer vermiş olsaydık da objenin ilk halinden daha küçük bir yeni bir obje elde edilmiş olacaktık. Dolayısıyla bazılarımız şunu sorabilir. Sol taraftan ve yukarıdan uzaklaştığını görüyoruz. Sanki daha deminki translate komutunun etkisi mi var acaba diye düşünecek olabilirsiniz. Ama yok etkisi. Aksine obje küçüldüğü için ve merkez noktası değişmediği için dolayısıyla sanki yukarıdan, sağdan ve soldan, daha doğrusu yukarıdan ve soldan translate komutu etki etmiş gibi gözükse de böyle bir şey yok. Merkezden küçültüyoruz çünkü. Bunu dedikten sonra yine daha deminki translate'te yaptığımız gibi scale komutunu da sadece x veya sadece y'ye etki edecek şekilde de ayarlayabiliyoruz. Diyelim ki 0.6 değerinin sadece y düzleminde ya da x düzleminde etki etmesini istiyoruz. O zaman yapacağımız şey scale dedikten sonra x ya da y hangi değerin değişmesini istiyorsak onu yazmakla oluyor. Scale x dedim, 0.6 yazdım. Şimdi gelip sayfamı güncellediğim zaman gördüğünüz gibi y değerinin korunduğunu ama x değerinin 0.6 katı, yani 0, yani %40 ana boyutundan daha düşük bir boyuta sahip olduğunu görmüş oldum. Dolayısıyla dediğim gibi isterseniz burayı scale y ya da scale x diyerek de kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda diyelim ki y ve x değerlerini eş zamanlı olarak büyütüp küçültmek istiyoruz. Mesela x değerinin 0.6 katı kalmasını isterken y değerinde 0. Veya 1.2 olmasını istiyoruz. Şimdi burası çok kritik bir nokta. Diyelim ki bu yukarıdaki satırı kopyaladım ve yapıştırdım. Buradaki x değerini y'ye çevirdim. Buradaki ibareyi de diyelim ki 1.3 yaptım. Dosyamı save ettim ve internet sayfamı güncellediğim zaman bakın X değerinin normalde küçülmesini beklerken hiçbir değerinin olmadığını görüyorum. X değeri korunuyor. Ama Y değeri büyüdü. 1.3 katına çıktı. Bunun da nedeni şu. Siz isterseniz şurada transformlardan oluşan, gördüğünüz gibi WebKit transform, WebKit transform. Burada isterseniz 100 tane satır elde edin ya da yazın. En son satır sadece etki edecektir. Yani en son transformla ilgili ibare etki edecektir. Dolayısıyla biz yukarıda scale X ölçeğindeki scale'ı 0.6'ya düşürmüş olmamıza rağmen en son transform'da çağırdığımız satır bu satır olduğu için yukarıdaki satırı aktive etmiyor. Onu okumuyor, onu çalıştırmıyor dolayısıyla program. Dolayısıyla biz hem X'i hem de Y'yi eş zamanlı olarak çağırmak istiyorsak şöyle bir şey yazabiliriz. WebKit yazdıktan sonra yine transform yazıyorum. Scale yazıyorum. X değerinin 0.6 katı olmasını, Y değerinin de 1.3 katı olmasını istiyorsam eğer bu şekilde yazıp iki satırı da etkin bir şekilde kullanabiliyorum. Şimdi save ettim. Yine gelip internet sayfamı güncellediğim zaman gördüğünüz gibi X değerinin 0.6, Y değerinin ise 1.3 ile çarpıldığını görmekteyim. Dolayısıyla da scale değerini bu şekilde özetleyebiliriz. Bu kısmı da geçtikten sonra şimdi bir diğer komutumuz olan WebKit transform rotate komutunu öğrenelim. Rotate İngilizce'de bildiğiniz gibi çevirmek demek, döndürmek demek. Burada yapacağımız şey derece vermek olacak. Derece bildiğiniz gibi degree yani deg komutuyla kullanılıyor. Sayısal boyut olarak da diyelim ki 45 derece çevirmek istiyoruz. 45 yazdım. Save ettim. Şimdi internet sayfama gelip internet sayfamı güncellediğim zaman gördüğünüz gibi normalde olması gerekenden 45 derece açı yaparak yeni şeklimin oluştuğunu görmekteyim. Şimdi istersem buraya tabii ki pratik amaçlı 90 derece, 180 derece gibi çeşitli rakamlar vererek objemi çevirebiliyorum. Dolayısıyla rotate de bu şekilde kullanabileceğimiz bir komut. En son olarak yine transform ile ilgili kullanabileceğim Skew diye bir komut var. Onu da gösterdikten sonra bugünkü dersimizin sonuna geleceğiz. Skew komutu çok farklı bir komut. İsterseniz skew komutunu geçmeden önce tekrar bir görelim nasıl olması gerekiyor şeklimin. Ondan sonra skew tekrar göreceğiz. Normalde şeklim buydu. Hiçbir etki altında olmadan. Şimdi skew komutunu yazmaya başlıyorum. Yine bu da dereceyle yapılan bir şey. 45 derece olsun mesela. 45 deg yazdım, save ettim. Şimdi sayfama gelip güncellediğim zaman gördüğünüz gibi bu sefer önemli olan şey şu. Kenarı 45 derece yapacak şekilde döndü. Yani rotate'den farkı olarak rotate'te mesela 45 derece döndürdüğünüz zaman hem buradan açı yapıyorduk hem de mesela şurada düz gördüğünüz alttaki kenar böyle çıkıyordu. Dolayısıyla şekli tam olarak 45 derece çevirmiş oluyorduk. Fakat buradaki ana fark kenarın 45 derece açı yapması. İsterseniz tekrar görelim. Bu skew'lu hali, skew komutunu kullandığımız zaman rotate'li hali de şu şekilde olacak.
Tekrar rotate yazıyorum. Save ettim. Bakın, dikkat edin. Sayfamı açtım. Şimdi sayfamı güncelleyeceğim. Güncellediğim zaman aradaki farkı görüyorsunuz. Aradaki fark şu. 45 derece açıyı burada kenarla yapar, şekille yaparken, özür dilerim. Skew'da ise kenarla yapıyordu. Bu da ana farkı oluşturuyor. Bugünkü dersimizi noktalamadan önce son bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Daha demin gördüğünüz gibi bir şey söyledim. Dedim ki ben burada istersem onlarca satır transform yazayım. Ama en son yazdığım satır okunacaktır derleyici tarafından, editör tarafından dedim. Ama bunu yapmanın bir başka yöntemi daha var. Mesela diyelim ki biz hem skew'u hem rotate'i hem translate'i ve aynı zamanda da scale'ı kullanmak istiyoruz. Bunları dördünü de aynı anda ya da en azından birden fazlasını aynı anda kullanmak istediğimiz zaman hangisini aktif hale getirecek, hangisini okuyacak, hangisini okumayacak soruna düşmektense şöyle bir şey yapıyoruz. Yine geliyoruz buraya, WebKit dedikten sonra transform yazıyoruz. Buradan sonra yapacağımız şey çok basit. Normalde ölçeklendirmeyi mesela yapacaksak, diyelim ki ölçeklendirmesini 1.2 veya 3 olmasını istiyorum. Buraya noktalı virgül koymaktansa yanına diğer vermek istediğiniz özellikleri yazıyorsunuz. Mesela rotate, yani açılandırma yapmak istiyorum 45 dereceyle. Bunu yazdım. Yine araya bir şey koymuyorum. Sadece boşluk koydum ve translate, yani objemin yerini oynatmak istiyorum. Buna da 100 piksel diyelim. 100 piksele 250 piksel olsun. Bunları yazdıktan sonra en sona noktalı virgül koydum. Sayfamı save ettim ve internet sayfamı güncellediğim zaman gördüğünüz gibi böyle bir etkisi oldu. Aşağıya çıktı biraz. Evet. Çünkü çok fazla aşağıya kaydırdık. İsterseniz daha okunaklı olması adına şuradaki 250 piksel değerini 75 70 piksel yapalım. 70 piksel yaptıktan sonra sayfamı tekrar güncellediğim zaman gördüğünüz gibi yukarıdan 70 piksel, sol taraftan 100 piksel açıldı. 45 derece döndürüldü ve normal ölçeğinin 1.3 katı kadar büyütüldü. Dolayısıyla böyle bir şekil elde edebiliyorum. Dediğim gibi birden fazla transform komutunu aynı anda kullanmak istiyorsanız şekilde gördüğü gibi alt alta satırlar halinde yazmaktansa tek bir satır halinde yazıp sonra noktalı virgülü koyarak transform komutunu etkin hale getirebilirsiniz. Bugünkü dersimizde transform komutunu ele aldık. İlerleyen derslerde transform komutuyla birlikte animasyon yapmaya başlayacağız. Dolayısıyla bunu dersi kavramış olmanız önem arz ediyor. Bugünkü dersimi bitirmeden önce her zamanki dersin sonunda yaptığım hatırlatmamı yaparak dersi bitireyim. Eğer videodan memnun kaldıysanız videomuzu beğenerek ve eklenecek videolardan da en kısa zamanda haberdar olmak için kanalımıza üye olarak videoyu değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. İyi günler dilerim.